Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bir önceki videomuzda güzel bir tane Mardin sabunu geldi. Bir haftadır dışarıdaydı. Benim takip ettiğim kadarıyla bir hafta dışarıdaydı. Ama öncesini bilmiyorum. Şu an burada bir önceki videoda yakalama anlarını izleyebilirsiniz. Şu an önünde bol bol yemle özel locamızda karantinada. İkinci videoyu başlattım. Biraz yağmur başladı. Hava çok soğuk. Ayaklarım üşümeye başladı. Bir video daha başlatayım. Bakalım dedim. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Yaşlı başlı insanız, hasta oluruz. Bu arada aklıma gelmişti. Arkadaşın ismini hatırlamaya çalıştım. Hatırlayamadım. Şimdi yorumlardan bakıyorum. Mehmet Canı Tez arkadaşıma selamlar, sevgiler. Bizi yeni izlemeye başlamış. Bu arada bizi yeni izlemeye başlayan arkadaşlarımıza da ekstradan selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Arkadaşımız yanlış hatırlamıyorsam yurt dışında yaşıyor. Eski videolarımızda izlemiş. Kuşları tek tek gösterir misin demişti. Şimdi şöyle bir şey var. O eski videolardaki birçok kuş yok. Özellikle o bahsettiğim balinalar. Onların hepsi erkek çıktı. Serkan arkadaşım sağ olsun bize hediye ediyor. Ama hepsi nedense erkek çıkıyor. Böyle bir şey vardı. Bazen yanlış adrese gidiyor. İşte Macar yine göndermişti. Kısır çıktı. Sonra amcaoğulları onların hepsini takas yaptılar diyeyim. İşte onları verip yerlerine başka baska falan besleyeceği tarzda kuşlar aldılar. O yüzden şu an onları gösteremiyorum. Biz de işte şu dolapçı kaçak zaten yakaladık. Şükrü çöp istemişti. Çok yalvarıp yakarmıştı ama Serhat vermedi. Şimdi öyle değil mi ya? Şükrü iyice kızacak. İşte kelebeklerimiz var, bangolarımız var, baskalarımız var. Çok değişik, enteresan kuşlarımız şu an yok. Şu kaçak mıydı, yabani miydi? Şimdi Ali'nin kümesinin anahtarı bende şu an yok. Açamıyorum. Orada da işte kırmızı kanat, sarı kanat bangolarımız var ayrıca. Şöyle havanın güzel olduğu bir gün, arkadaşlarımızın da amcaoğullarının da burada olduğu gün yine bir tanıtım yaparız. Şuna kaçak dönek yakalamıştık. Eş aldık. Bu sefer <laughs> erkeği kaçtı. Bu da elimizde kaldı. <laughs> Şöyle kırmızı baskalarımız var bir çift. Bunlardan yavru aldık ama yavru yaşamadı sanırsam. Genelde karabaş vardı zaten bizde. Ali biraz bangoya döner gibi oldu şimdi bu aralar. Aha da atmaca. Havalar soğuyunca yabaniler iyice aç kalmaya başladılar. Buraya gelenlerin bayağı sayısı da çoğaldı arkadaşlar. Amcaoğulların başı gözü için verelim. Hayırdır onlara da. En azından daha az üşürler bu soğuk havalarda.
Arkadaşlar arada videolarda gösteriyorum. Yabaninin ayaklarına böyle ip dolaşıyor. Sonra orada sıkınca ayakları kangren oluyor, kopuyor. Şimdi kümesin içine girmişti. Fark ettim ben. Kapattım kapıyı, yakaladım. Şimdi bunun ayağındaki ipi çıkaracağım. Çok fazla da dolanmamış şu an. Bir de geçenlerde bana şaka yapmışlardı aslında. Bir marka takmışlardı benim markayı. Biz Ahmet'ten şüphelenmiştik ama yapan Serhat'mış. Ben de şimdi bu ipi takıp çıkarıp şu kendi markamı takacağım. Başkası da bunu kaçak zannetsin. <laughs> Bir bakalım, önce ipten kurtaralım da zavallıyı. Evet, artık benim de bir kuşum var. Tuncay Tüntaş markalı 005 yakalayan arkadaşlar <laughs> beni arasın numaradan. İpi çıkardım. Şu ayağın tekine fena şey yapmıştı ama sarılmıştı. Tamam tamam tamam. Hadi bakayım. Özgür bir kuşum olarak senden <laughs> güzel actionlar bekliyoruz. Hadi gitti. Bakalım kim <laughs> yakalayacak. <laughs> Allah bilir unutur, biz yakalarız yine. <laughs> Neyse, biraz neşem yerine geldi. Kuşlarımızın bir kısmı uçuyor zaten. Şöyle uzaktan kaybolmuş kuşlara deniz feneri gibi bir sinyal çakalım. Biz buradayız diyelim, bakalım yine gelen olacak mı? Bir önceki videoda gayet işe yaramıştı. Kuşları uçurmaktan ziyade uzaktaki kaçak kuşları çekmek adına uçuruyorum. Şimdi bu kuşları da çok rahatsız ettiğin zaman gidiyor şu köşede bir yere gidiyorlar şuraya. Dur size göstermeye çalışacağım da şunu şuradan alayım bir. Bakın hepsi orada. Buradan kovunca da oraya gidiyorlar. Damcı oldular. Ben şimdi onları uçurmanın bir yolunu bulayım. Bir şey atayım şöyle ipin ucuna bağlayayım. Onları oradan bir alayım, çekeyim. Sonra action'a bakalım. Vallahi benim bir şey yapmama gerek kalmıyor. Orada bir şey görüyor. Uçuyorlar hepsi. Ama gidip tekrar oraya konacaklar gibi. Demin ileride atmaca vardı ama İnşallah gelmez. Arada iyi uçmuş oldular.
Ben de hazırlık yaptım. Şunu atayım diye ip bağladım. Siyah eldivene. İlerideki kuşları uçurayım diye. Daha ben hazırlarken bunlar parladı. Neyse uçmuşken uçsunlar da. Evet, bu arada 2021 bitmek üzere. İnşallah yeni yıl daha güzel geçiririz. Şu anki yılı pek iyi geçirdiğimiz söylenemez. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yem çalkılayayım, bakayım şunlara. Bak oraya gittiler ha, arkaya kondular. Olmadı işte. Bunu hiç iyi yapmadınız. Bak. Orada bir şey var ama ne var? Gerçi kuşların uçması için iyi de. Aa, o küçük bir tane top vardı atmıştık. Acaba rüzgar onu salladıkça mı bunlar uçuyor? <laughs> Olabilir ha. Burada bir tane mavi küçük top vardı. Ben <laughs> çatıya attım. Pimpon topu gibi bir şey. Mavi. Herhalde onu rüzgar sağa sola attıkça bunlar korkuyor. Büyük ihtimalle o. Arkadaşlar, içeri bir tane kuş girmiş. Ben şüphelendim, kapıyı örttüm. Şimdi o arada Şükrü de çıktı. Şükrü'ye diyorum dur diyorum. İçeride şüpheli bir kuş var. Kuyrukları makaslı. Şşş. Şükrü! Şüpheli kuşu yakaladım. Kaçak. Şimdi kuşlarla girmiş içeri. Kanat şeyi, kuyrukları makaslı, oradan şüphelendim zaten. Demek biz bak kuşları kaçtı. <laughs> Kuşları açtım arkadaşlar. Kafes kümesi açtım daha doğrusu. Heyecan yaptım yine. Kuşlar girsin diye. Yukarıdaki bir kısım kuş girdi. Sonra da bunu girerken gördüm. Kuyruğu dikkatimi çekti. O arada Şükrü çıktı. Dedi ne yapayım, dedim dur bekle. Şüpheli bir kuş var diye.
Yani artık öğreniyoruz kuşları diyeceğim. Çok kelebek bu. Çok kelebek. Az <laughs> kelebek değil. Çok benziyor diyeceğim. Çok kelebek. Evet, çok kelebek yakaladım. Bana hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim. Demek o inmiş, haberimiz yok. Daha kuş var mı orada acaba? Kuş kalmamış galiba. Kapatacağım zaten. Ayaklarım üşüdü vallahi. O da güzel. Çok güzel kuş uçuruyor. Beni eve davet ediyor ama gitsem bilmiyorum. İçlendim birden niye eve davet ediyor diye. Gazoz falan ısmarlarsa içmem ama. Bakayım dönüyorlar mı? Hey maşallah be. En azından buradan izleyek. Hadi çek aşağı çek de dönsünler. Ha bak en sondaki. Ne döndü be?
Bak bu sefer dönmedi ama mükemmel geldi.
<laughs>
Atmaca sarsıtmışlar, görmedin mi?
Oo, sana dönmeyen dönek vermişler.
Yo, sabah mükemmel döndü.
Ha, sen sabah açtın mı?
Sabah açtım ben.
Helal olsun valla. Neyse bakalım. Neyse bunu <laughs> koymam bile. <laughs> Bir şey yapmadı çünkü. Evet arkadaşlar, Şükrü'nün kuşunu çok bekledik dönecek diye ama Şükrü'ye dönmeyen dönek vermişler. Kuş bir türlü dönmedi. Baya yüksekten atmaca gibi kümese daldı. Yapacak bir şey yok. Kuşumuzu oraya bıraktık. Sonra bantlarız. Valla derleyip toplayacağım, düzenleyeceğim videoyu. Şu kuşumuz kaçmıştı. Civciv Ahmet yakalamış. Geri almışlar. Bir tanesi gitti gelmedi, aynı ona eş için almıştık. Çok talihsiz insanlarız ya. Evet bakalım. Derleyip toplayacağız. Neler çıkacak ortaya hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere.